Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Valorant oynuyoruz. Yanımda Kaan var. Kaan hoş geldin. Arkadaşlar videoyu beğenirseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Biz bir tane el çekelim dedik. Gittik 13-0 yenildik. Evet. <laughs> O yüzden yenisini çekiyoruz. O el Yoru'yu kaptırmıştık. Yoru'yu kaptırmış mıydım herhalde? Aynen. Kimse artık. Bir de biz oluyormuşuz. Arkadaşlar dedim mi hatırlamıyorum ama videoyu beğenirseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Dün iki tane video geldi. Gerçi gece 1'de iki tane video geldi. Onları da izlemeyi unutmayın. Kartlar kısmına koyarım. Kaan'ın kanalını da kartlar kısmına koyacağım. Ona da abone olabilirsiniz. Hadi artık be. Oğlum birinin interneti herhalde cidden maçtan bağlantı çekiyor olabilir.
Phoenix! Ölürsen ceketin benimdir ha.
Ayıp ettin. Ayakkabılarım da senindir kanki.
Abo bittik. <laughs> Demek ki o 2 saat bağlanamamış. Kanka gel biz gene aynı taktiği yapalım. Şuradan girelim. Eğer şu tarafa gidiyorlarsa oradan arka atarız.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Hemen şuradan çıkacağım.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Şuraya bir E atacağım.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Gidiyorum.
Güzel. A değiller büyük ihtimalle.
Ortada düşman var.
Gidelim şöyle. Büyük ihtimal şuradan arka atacağız.
Spike yerleştirildi.
Düşman saldıran başlangıcında.
B değiller mi?
Geçit kapandı.
B değiller, B değiller. Aynen B değiller. Go, go A, go. Yanlış şey oldu. 37. Ha helal. Bu nasıl bir tur oldu la? 5 kişi aynı yerden gidince öyle oldu.
Zakolar arkalarını kollasın.
Dur. Bak, kanka biz seninle B'ye gidelim. Bunlar da A tutsun ya.
Dolduruyorum.
Yoksa olmayacak.
Burası.
Lan oraya git. Allah seni reis. Şimdi iyi mi?
Bomba dostum yolda.
Başka yok mu?
Aldım bir.
Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Zıplayalım. Bitti.
Oo helal. İki kişi mi aldın? Helal. Şunu alayım. Oo son anda beleş phantom kaptım.
Daha dur, daha dur.
Hehe. Şöyle yapacağım. Gel kanka biz seni gene aynı şekilde B tutalım. Bunlar A tutsunlar. Şunları şöyle işaret atalım da.
Burası.
Bakalım. Helal ha, 2 kilo aldın. Direkt midden rush.
Gidiyorum.
Çanta yolda.
Spike yerleştirildi.
Geberdi.
Aldım. Ah be öldüm orada Sage. Solda solda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arkadaşlar şu eğimi şuna bakar mısın? Adam dibinde duruyor, vuramıyor la. La bomba patladı, Allah sizi kahretmesin. Pus kanka aynen. Bizimkiler hiç yapamıyor ya. Aynen vursaydı tamam.
MVP'leri bende.
Vuramıyordu.
Hadi bakalım.
Ah ah. Gel kanka ya şuradan gidelim. Bir tutma yok ki 3 kişi B yerine 3 kişi A gitse. Çünkü genellikle A gidiyorlar.
Bir şeyler patlatmam lazım.
Kanka sen direkt şuraya fokuslan, ben direkt sola bakayım.
Burası.
Tamam. Oy, ulan Jet o kadar laf ettik, adam yargı dağıttı la.
Spike ortada düştü.
Ay ay. Ay skill'e bastım yanlışlıkla ya. Kanka direkt solundan ha, vur onu. Direkt solundan çıkabilir, dikkat et.
Bir düşman kaldı.
Ha ölmüş, Raze ölmüş, tamam. Viper var, helal.
Karşımızda kimse kalmadı.
Onları öldürmek için güzel silahlar seçin. Belki biraz sevinirler.
Spectre artı tam kalkan yaptım, bakayım. Ben şu ortadan rushlayalım. Çünkü hem burada B'ye de bakabiliriz. Şurada B'ye de hemen gidebiliriz. A'ya da bakabiliriz. Kanka direkt oradaki kapıyı o şey, okulu atsa da şuraya E at.
Burası. Üstlerine çökün.
Açılınca direkt.
Burası.
At yapıştır.
İleriyi tarıyorum.
B'ler mi bakalım. Bitti biri.
Buraya kadar. Geber.
Spike yerleştirildi.
Aldım onu da. Ultiyle gireceğim.
Bu iş bende.
Bir düşman kaldı.
Geri gel.
104 7 alırsınız. 104 7 104. Kanka direkt bombanın dibinde gir al, gir gir gir.
Ayakta kalan son oyuncu.
Alırsınız lan, kör olmayın. Lan gir de al, canı 104, 40 canı, 46 canı var adamın. Ya gerizekalı herif. Lan ne yapıyorsun daha? Bomba patlayacak.
Tek tabanca.
Aynen. Gerizekalı ya.
Rüzgar, yolu göster. Teçhizat lazım.
Vallahi mallar ya.
Silah lazım.
Almayacağım.
Silah lazım.
Vallahi cins cins herifler ya.
Teşekkürler.
Sağ ol kanka.
Canım bir.
Spike B'de düştü.
O kadar.
Canım birdi kanka. Orada Raze'e hiç vurmadım. Sağından çıkacak büyük ihtimal. Raze'i öldürdün mü?
Görüş kısıtlanıyor.
Ha, iyi. Onu göremedim ben.
B'de düşmanlar var. Çanta yolda.
Keşke bir de tarasaydım be.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Spike B'de düştü.
Ne bileyim.
Hop yukarı.
Baksana şu eğime.
Son 30 saniye.
Aynen ya. İşte arkadaşlar bir Mehmet diye bir arkadaşımız da var. O da belki yüklerse 3 gireceğiz. Hatta bir arkadaşımız daha var. O da yüklerse 4 gireceğiz. İnşallah yüklerler de gireriz yani. Yoksa olmuyor.
Son 10 saniye. Spike yerleştirildi.
Kanka direkt sağ tarafa pusacak büyük ihtimal. Şu eğime baksanıza. <sighs> Arkadaşlar eğim falan berbat. Ben de orada kötü öldüm.
Bizde bu iş.
Raze'den çok hasar yedim. Kanka ben talep ettim de sen alma vandalı.
Silah lazım.
Dur bakalım diğerleri alacak mı?
Silah lazım.
Okey almadılar. Şöyle biz alalım. Dur ya dur dur kazanırız bu maçı. Azıcık fokus. Hadi. Orada bir Rey de var.
Çanta yolda. Ciao.
Ay kör oluyordu. Ben kör oluyordum bu sefer de ya.
Dikkat!
Onlar A mı döndü lan? Aynen A dönmüşler. Dur bakalım arkalamayı deneyeceğim.
Son 30 saniye. Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Aldım. Tamamdır. Çözün Spike'ı. Ah be salsaydım. Phantom almayacağım. Şeyle iyiyim gayet. Bakalım alırız o maçı ya.
Size lazım mıydı?
Arkadaşlar tam da oyuna başlayalı 2-3 gün oldu. Diğer adamlardan daha iyi.
Hazırlanın. Dikkat. Tekrar başlıyoruz.
Dolduruyorum.
Gel kanka. Kanka bak tam şuraya görüş oku atabilir misin?
Burası.
Bak buradan benim olduğum yerden şuraya bir görüş oku atabilir misin?
Burası.
Şifacıyı indirin.
Dur ben şu solu tutayım sana vurmasınlar.
Görüş sağlıyorum.
Bakalım var mı adam? Yoklar, A dönmüşler. Büyük ihtimalle. Mid olabilir.
Görüş kısıtlanıyor.
Mid var. 127 Sage. Alırsın. 120 helal.
Etkisiz.
Görüş kısıtlanıyor.
Spike yerleştirildi.
Arkadan almış.
Av başladı.
Yes be.
Helal be.
Dünyama hoş geldiniz.
A değil mi? Niye şey yapıyorlar ki? A işte.
Çanta yolda.
Bari adam alın la. Patladı da.
Arkadaşlar çok şeyli. A'da kurulduğu kesin ama A'da hala adamlar B'de pencereye falan şey atışıyorlar.
Savaş istiyorlarsa karşı çıkacak değiliz.
Silah lazım.
Dur bakalım. Alalım neyse. Şöyle yapalım. Kanka hadi bu eli alalım dur. Dur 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 dur. Sen benimle gel direkt şuraya bir görüş oku at.
Burası.
Gel. Şuraya at kanka, işaret attım. Ay ses verdik ya.
İleriyi tarıyorum. A'da düşman görüldü.
Aynen dur. Kör edeceğim. Uy, operatör çekmiş. Kanka operatör var. Direkt tek yersin. Dikkat et. Direkt tek atar ha. Operatör var adamda. Tam kadarına dediğimin üstüne böyle olması biraz garip olmuş olabilir. Ha kanka oradan gir, sağında çıkabilir. Aynen.
Tamam.
Şimdi çık bir. Kanka orayı ultile, X'le karşıyı.
Spike yerleştirildi.
Tamam neyse.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şu eğime bak.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Şuna bak. Ah, oha, adam önündeki roketi de tutturamazsınlık yapmazsın be kral. Nice kral. Kraliçemiz. İmparatoriçemiz.
Ayak uydurun gençler.
Vay armut vay.
Silah lazım. Silah lazım.
Ay avlayabilir de hadi avlayamadı, roketi de tutturursun la adamın üstüne. O kadar da değil yani. Bak direkt oradan çıkıyor. Ben aslında ultiyle gidip dibinden çıkabilirim. Direkt indirebiliriz. Ha, operatörü var, hiç görüş verme. Vallahi direkt tek bir.
Bu iş bende. Geri geldim.
İşi bitti.
Güzel, ben girdim ya oradan gördü beni. Korktu. Ay ne yaptım ben?
Spike yerleştirildi.
Adamlar be. Go B, go B, go B, go B. Jet gir oraya kanka. Aynen. Aha gördük adamları.
Al sana panzehir.
Helal aldı.
Kör et var şu an.
Bakın şimdi. B'de düşman var.
Bizimki de kör oldu.
Bir düşman kaldı.
Güzel. Çözemeyeceğiz ya. Çözemeyeceğiz, çözemeyeceğiz.
Zıplayalım.
Tek tabanca.
Ölmeyelim bari, çözemeyeceğiz çünkü. Biraz daha seri davransaydık çözebilirdik de.
Bu işler bizden sorulur. Herkes akıllı olsun.
Dolduruyorum.
Dur ya, şundan birini satacağım. Oha baksanıza, şey benden iyi oynuyor kanka. Sen de benden iyisin la. Buradan mı?
Patlak verecekler.
Dur abi. Dur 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 dur. Bir taktik geldi aklıma.
İleriyi tarıyorum.
Tam burada değiller. Büyük ihtimal B bunlar yani. A'dan hiç görüş alamadığımıza göre.
A'da düşman var.
Ben Spike A'da çok iyi.
Spike A'da düştü.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Çekilin yolumdan.
Al abicim. Öldürdüyse biz de onu öldürürüz.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aldım bir tanesi. Oo, 3 kişi varmış la da. Ne yaptınız oğlum? Kill alamadınız mı la? Ne? Tekme mi?
Bu yarının son turu.
Harca şunu.
Tekme yumruk mu? Onu mu diyor?
Mezara mı götüreceksin?
Silah lazım.
Ne? Kick dediğin ne yani? Onu diyorum. Bilmiyorum. Anlamadım ki. Ha, raport mu diyorsun? Ha, maçtan atma yok ama lan dur, silah çekmedik.
Av zamanı.
Ha. Maçtan atma yok ama raporlamak var.
İleriyi tarıyorum.
B'de düşman görüldü.
Var mı adam?
Birden fazla düşman B'de.
Ananı ağzına. Ağzına vurayım.
Buraya bakıyorum. Hadi biraz hareket.
Spike yerleştirildi.
Canım 28 ya.
Dolduruyorum.
Gelin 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 abi. Canım
Öl.
helal. Beni öldürüyordu var ya, helal olsun. Ben körlük atacağım, sakın bakma. O kör olmuştur.
Av başladı.
Canım yok ki.
B'de düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Helal. Bak gene bombayı çözemiyorlar. Bizimkiler zamanında tutuyorlar ya.
Ayakta kalan son oyun.
Bak. Lan artık
Tek tabanca.
kanka gördün mü eğimi? Eğimi gördün mü?
Taraf değiştiriliyor.
İstihbaratı iyi kullanın.
<laughs>
Onlara rahat vermeyelim.
Dur ya abi. Ana ne yaptık ya? Arkadaşlar. Evet ben de kötü oynadım orada da. En azından 5v5 oyunları genel öyle de. Ya tam biz de mükemmel değiliz yani şu skor tablosuna bakıldığında ama 3-7, 4-8.
Dolduruyorum.
Ben şurayı tutacağım.
Burası.
Siz burayı
Burası.
Dolduruyorum.
Ölmemeye.
Lan sıkıştırmayın beni.
Dolduruyorum.
Alo. Lan çekilin lan. Ha.
Dikkat!
İyi mi? Aldım.
Dolduruyorum.
Gel dönelim.
Ortada düşman görüldü.
Lan arkamdaymış. Niye söylemiyorsun, vurmuyorsun? Lan bıçak mı atmaya çalışıyorsun?
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Vermiyor bitti. Ha neyse. <laughs> Adam bıçak da attı sana artık adam. Yardırdı.
Hayda, 78 tane bombam kalmış sadece. Neyse, yeter herhalde ya.
Dolduruyorum.
Aynen gene şöyle alacağım.
Dolduruyorum.
Ya arkamda olduğunu söyleseydin ya. Sonradan haritadan gördüm. Arkamda olduğunu söyleseydin diyorum. Sonradan haritadan gördüm ben. Aynen bir E atsana oraya.
Üstlerine çökün.
Bak tam şuraya.
Burası.
Bir de sağ tık yapıp at.
Görüş sağlıyorum.
Kanka biz tamam gel biz B'ye bakalım. Biz B'yi halledelim. Arka bende.
Spike taşıyıcımız öldü.
Spike A'da düştü.
Helal olsun.
Kanka full B, full A'lar, full A'lar. 3 kişi de A.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oy, adamın AWP'si varmış. Yapacak bir şey yok ona. Lan ben de AWP çekerim bak, sinir etmeyin beni lan.
Savaşmayı bırakmayın. Tek kalsanız bile sonuna kadar savaşın.
AWP'ye düzgün gireceğiz de. Dur bakalım. Ha gel biz B'ye girelim ya. B'de AWP'lik daha az yer var. Uzaktan girmezsen. Bu bıç bıç. <laughs> Bıç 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 bıç.
Görüş sağlıyorum.
Helal, iyi sekmeyi de öğrenmişsin. Kanka B'de nerede?
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Zıplayalım.
Dur ya, şuradan deneyeceğim.
Spike ben.
Tertemiz.
Ya of. Ha bizimkiler çok çabuk öldü ya.
Son sayı.
F6 da kanka ya.
Ben hepsini parçalarım.
Bunlar ağlıyor.
Siz arkamı toplayın. Silah lazım.
Parası çok olan atabilir mi beyler? Dur bakalım. Vandal aldım.
Yürüyün.
Bir oynayamıyorum ya. Dur bakayım. Gel gel. Oradan çık kanka. Ay full buralar. Oha evet, bende de kastı da.
Spike A'da düştü.
Üçü de orada.
Ayakta kalan son oyuncu. Tertemiz.
GG.
Savunucular kazandı.
Yani 11 13 12 13 17 12 3 vs 5 atmışız. Tamam. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.